Tekno Steve kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Tolga, sizlerle birlikte Papers, Please oynuyoruz. Evet, çok eğlenceli bir oyun da. Şu oyunun sesini biraz kısalım. Yeni başlayacağız. Ee, tebrikler. Evet, tebrikler. Ekim ayı çalışma kurası seçildi. Bu kurada senin adın çıktı. İyi. Grasis'in kontrol noktasında görevler başlayacağın bilgisi Kabul Bakanlığı'nı bildir. Kabul mü? Aynen. Ah, ben bunu nasıl okuyacağım? Yaşasın Ars Totka. Ars Toska. Ars Art Ars Ars Toska. Tamam. Ee, oyun tamamen ne oyunu? Hani biz e, bir ülkeden bir ülkeye giderken oyun yanıt vermedi yalnız bir ara. Bir ülkeden bir ülkeye giderken hani gitmiş mi gitmiş misiniz bilmiyorum ama bir gişe memuru oluyor. Biz de gişe memuruyuz. Oyun şu an e, ne zamanla geçiyor? Ee, dur lan ver. Sadece Arstotzka vatandaşları gidebiliyoruz. Dünya Savaşı zamanlarına geçiyor. Ha, Arstotzkaları geçeceğiz sadece şu anlık. Şimdilik kolay. Öyle diğer hiçbir şeye bakmayacağız. Yok, bazı şeylere bakacağız. Kitapta da burada bilgiler falan vermiş. Ha, ya şu ekranı şu an kenarı siyah görüyorsunuz siz. Ben de öyle görüyorum. E, öbür bölümün çözümünü bulacağım. Şimdilik böyle olsun. Hayır, sen imporlusun. Imporluğa giremezsin. Belgenizi hazırlayın. Sıradaki. Burada da askerimiz var. Allah'ım ne kadar tatlı. Oy. Republia. Republia. Umarım buna değmiştir. Vallahi değmedi kardeşim maalesef. Can can. Şşt. Ver. Arstro bir de bu kadar buna bakmayla geçmiyor. Buradan Arstotzka'ya bakıyoruz. A Arstotzka. Buradan yer dediği yer Arstotzka'da var mı? Bakın yalan söylemiş. Bizi kandırmış. Böyle bir yer olmadığı için. Bunu geçirmiyoruz. E, var mı? Var mı? <laughs> Var falan nasıl manyak olur? Buna geçemiyoruz. Eğer geçirirsek, yani biz hata yaparsak burada niye? Kaç yok muydu? Ben manyak mı? Yalnız bu ne yaptı? Bu kontrol noktasının açılması bir hataydı. Evet, çok zekisin kardeşim. Yalnız manyak oldum. <laughs> Sustum. Ama bakacağız yani, buna bakmamız lazım. Bak mesela kaç burası yok ki Vonor. Yok. Obristan'a bakıyormuşum ben, Allah kahretsin. Yok bir şey ya. Yok. Yok.
Teknisyen. Ah bak burası var. <laughs> Sallamadım yani şu an. Gerçekten var. Bakın olduğu için geçirdim. Şurada kalsın. İleride çok zorlaşacak. Burada kabinler falan gelecek. Ee, bir sürü şeye bakacağız. Kilolarına, milolarına, saçlarına, başlarına. Kardeşim sen yoksun. Kolençe şu an e, İkinci Dünya Savaşı'nda. İkinci mi birinci mi tam bilmiyorum. Oradan kaçmaya çalışıyorlar. Oyunda verilmek istenen subliminal mesaj yani bu. Paradeniz, Paradeniz. Yani şu an zil çaldı. Benimle alakalı, oyunla alakalı. Şimdi yarın altıda geleceğiz. Ve burada bir bizim e, ailemiz var. Durumları orta. Mesela yiyeceği buradan karşılıyoruz. Isınmayı. Yiyeceği karşılıyoruz şimdi. Çok da para harcamamak lazım. Burasının kontrolü başarı. Magazin yok mu? Magazin dur. Hiç, hiç okumuyorum gazeteyi de fazla. Gazete oku, okuyan biri değilim. Denetleme, denetleme kabini yüklenmiş gördüğünüz gibi. Devami. Devamine baktık. Bunu biliyorum ben zaten. Hadi aç. Bunu açıp kapatabiliyoruz. Tövbe Allah. <laughs> Şimdi buradan tarihe bakıyoruz. Bu doğma tarihi. Biz şuna bakacağız. Şu an bunlar doğru ama biz yine e, böyle bir bakabiliyoruz. Kız mı erkek mi buna da bakabiliyoruz. Buradan e, dur sadece Arsoft Arstotzkaları mı alacağız? Yani geçerli yabancılara geçebilirmiş. Peki kardeş geç. Problem çıkarma lan. A artı B eşittir ya. Şimdi bu, bu, bu şeyi bitirelim, geceyi bitirelim, sonra videoyu bitireceğim ben. Şimdi biz ha bunun şeyine bak, Allah ne ne, ne açıldı. Bunun ülkesi neymiş şu an? Trio diye bir yer. Stmerio. Stmerio nasıl bir şey ya? Ben tarihe bakacağız. Tarih geçmiş mi? Ya yanlış şöyle. Heh, bakın. O süresi dolmuş. Ne bir hata olmalı. Daha yeni yeniledim. Bize daha yeni bastık. Hadi görüşürüz. Bay bay.
Bu ne? Burada hastayım. Burnum acayip tıkalı. Kolen Challenge. Arkadaş. Batı Gristin var, tamam. Tipi mipi aynı zaten. Allah. Sanki bu tarih uymayacakmış gibime geldi de uyuyormuş. Buna bakmıyoruz. Doğum tarihi. Tamam. Karış geç. Kız mı yazıyordu? Bazen erkek yazıyor. Öyle çok çakallıklar yapıyorlar. Oy, oy teyzem. Oha. Çabuk diyor bir de, Allah'ım yarabbim otuz bir. Teyzem koştu, teyzemi koşturacağım, yavaş yavaş yapacağım. Belki zayıflar. <laughs> Tarih tamam geçmemiş ama baktık yine. Doğu Gristin. Şu an tamamsın da. Bir kontrol edelim iyice. Uyuz edeceğim teyzemi. Zayıflasın biraz. Koşa koşa gitsin. Acele acele. İşimiz var teyze, lütfen. İptal ediyormuş. Yok yok. Koşsun biraz. Hadi görüşürüz. Ne? Teyzeme bak. Koş teyzem koş, yetişsin. Hadi hadi hadi. Nıttırı. Hadi gün bitsin de bitireyim ya. Burnumu silmem lazım. Çok acil. Sen, tam geçmemiş aslında. Ee, Grand bunları gel. Bir dakika. Yalnız bu erkek mi? Şimdi eleştirmek istemiyorum da bu erkek. Hani rockçı tipler olur ya. Bu ne biçim soru böyle? Ee ne yapalım? Kız mısın erkek misin kardeş? Kız mısın erkek misin? Allah'ım ne kadar inat. Şey gibi hani rockçı tipler olur ya. Ay Hüsong, Hüsong, Hüseyin'in bir de Birleşik Federasyon yer Great Rapid. Seni yollamak istemiyorum ki ben ya. Erkek yazıyor. Erkek. Neyse problem çıkarma lan. Aa. Belki adam erkekti. Belki saçını öne yaslamış. Belki saçını uzatmış olamaz mı ya? Ha bitti. Saat de bitti. Hadi gidin gidin gidin. Ez bir şey çaldım. Canı sıkkın gibi görünüyor. Eğer iyi zaman geçirmek istiyorsun tövbe. Kapat. <laughs> Manyak mısınız oğlum? Neyin kafasını yaşıyorsunuz? Doğu Gristin. Neresi burası? Arstotzka. Vardı sanki ya. Benim bunları ezberlemem lazım. Neresi? Doğu Gristin. Kadın. Kadınsın zaten. Olmaz. Ceketi çıkar. Tamam. Onaylayalım. Hadi git.
Manyak mısın oğlum sen? <laughs> Git gözükme. Neymiş bir de ne yazıyorsun? Pembe günah. Allah belanı. Ver. Sen fazla benzemiyorsun birbirine ama. Tarihe bakmama gerek yok ama. Allah. Bakın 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 yukarı bakın yukarı. Terörist saldırısı iyi oldu yeri. Ölürsün. Oo bizim adam. Oy. Oy oy oy. Parçalandılar. Terörist saldırısı nedeniyle gün erken bitti. Akşamdan sonra. Hemen. Tamam. Uyku demeden önce başlamışlar kaydı. Tamam. Oğlumuza ilaç verelim. Yemek yesinler biraz. Neyse başka videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.